Narin şiir. Bir sabah çıktı evinden, güneş yarı uykuda, defteri koltuğunda, duası dudaklarda. Patika sustu o gün, kuşlar erken döndü, bir çocuğun adı kaldı, rüzgarın kanadında. Dere susmadı, taşlar sırrı sırtladı, zaman ağırlaştı, günler gecede boğuldu. Bir çuval kadar karanlık çöktü köyün üstüne, masumiyetin nefesi çalılara doldu. Kim gördü, kim sakladı, kim sustu bilinmez, sorular paslı çan gibi vurur vicdanı. Bir evin içi daraldı, bir köyün kalbi çatladı, adalet yoldadır derler, bekler sabrı imanı. Anne ağıdı yankı, baba suskunluk, kardeşlerin bakışı yarım bir cümle. Bir çocuğun gülüşü kaldı yarıda, göğe yazıldı adı, silinmez bir mühürle. Ey gece, bu yükü nasıl taşırsın? Ey gündüz, bu utancı nasıl örtersin? Bir çocuğun hakkı sorar gökleri, hakikat gelince karanlık nerede saklanır bilirsin. Toprak emanet aldı, gökyüzü şahit, bir isim büyür artık dualarda. Adalet yürüsün, merhamet öne geçsin, Narin'in sesi kalsın susmayan bir çağrıda.